2019 yılında bir sitede çalışırken öğretmen bayanın hakaretlerine ve tacizlerine, kurduğu komplolara karşılaştığımız bir dava vardı. Bu davayı kazanmıştık. İkincisi için çocuğumun hakkında olup olmadık, engelli, özürlü gibi kelimeler konuşaraktan hakaret ettiği kızımla ilgili olan mahkemeye de kazandık. Daha önceki davasında öğretmenin aldığı ceza 6 aylık bir cezaydı. Bu cezadan kaynaklanan olaylardan dolayı 6 aylık cezası paraya çevrilmişti. İkinci mahkememizde kazandık. 3 ay 15 gün hapis cezası aldı. Paraya çevrilemez. Bu durumda biz inanıyoruz ki adaletin yerine bulduğunu, kanunun da son kararı göz önüne alaraktan bu öğretmenle ilgili daha detaylı inceleyeceğine inanıyorum. Öğretmenlik yapabilecek durumunun araştırılmasını istiyorum. Gelecekte olacak bireylerin daha iyi yetiştirilmesi adına bununla ilgili Milli Eğitim Bakanlığı göreve çağırıyorum. Bana söylediği kelimelerle ilgili tekrar tekrar söylüyorum. Fakirlik iğrençtir. Fakirlerin çocukları özürlü doğar. Fakirlerin çocukları engelli olur. Böyle bir şey yoktur. Herkesin çocuğu kendi için güzeldir. Benim kızımın sadece konuşma bozukluğu vardı. O da şu anda herhangi bir problemi yok. Ama bunun için yapılan bunca hakaretten dolayı adaletin yerini bulduğuna inanıyorum.
Hurdacı! Hurdacı! Yorgancı! Yorgancı! Hurdacı! Fakirlik iğrençtir! Fakirlik iğrençtir! Fakir insanlar kadar hakkıdır. Hop! Hop! Hop!
Erkekler öyle olur. Ama Süleyman, bak bütün erkekler öyle.
Zengin ve asil kızım benim. Anası da zengin, dedesi de zengin. Ölmemiş dedeleri zengin, ölmüş dedeleri de zengin.
Sana bir şey diyeyim mi? Süleyman benden korkuyor ama bana vurmaya cesareti yok.
O mezardaki dedeleri bile zengin. Mezardaki.
Alo.
Konuyu sen anlatacak mısın?
Konuyu ben sana ne diye anlatayım kardeşim?
Ne kadar param var?
Ya sen kimsin? Bana onu bir söyle. Adını soyadını ver. Kimsin? Necisin? Neyin nesisin?
Yeraltı ve yerüstünün saygılı insanlarındanım. Çocuğuna karşılık kaç para verebilirsin? Ya da şimdi ben senin evine oraya o kadar adam göndersem ne olur?
Gönder. Buyur kardeşim.
Fakirlerin kurşunları da sert olurmuş biliyorsun değil mi? Ama olsa
Tamam ben de fakirim işte. Atabiliyorsan buyur.
buyuracağız zaten. Neyse senin banka hesaplarını da ele geçiririz.
Tamam.
Sıkıntı yok yani.
Ya istediğini yap. Buyur hadi.
Sen bir öğretmene böyle bir söylemeye hakkına sahip misin yani?
Öğretmenin onları söylemeye hakkı var mı?
Öğretmen ne söylemiş?
O videoyu izlediysen görmüşsündür.
Videoyu izlemedim ben.
O zaman izle, ondan sonra konuş.
Ya ne kadar param var ki yani? Biz buralıyız.
Yani sen hakim ve savcı değilsin ya. O yüzden bununla ilgili boş ver, gerekli yerler karar versin.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Adliyeye gel, hakimi de savcıyla bak nasıl dövüyorum beraberinde bir gör yani. Kim olduğumu o zaman öğren.
Hakimi savcıyı da.
Evet.
Vay.
İstediğime rol, istediğime yol veririm, istediğime görevden alırım yani onlarda. Problemim yok.
O kadar diyorsun.
Güç budur yani.
Budur. Tamam. İyi, güzel. Bunları o zaman polis ifadesinde de verirsin aynı şekilde.
Fark etmez kardeşim, polis de tanır beni, o da tanır, bu da tanır. Önemli değil de sen bu saatten sonraki başına geleceklerini bil yani.
Ya, tamam hadi bakalım, gelebilen gelsin ya. Adalet orada. Her zaman adalet kazanır yani.
Sen adalet değil, sen adalet konuşmamışsın ki orada. Sen yok fakirler, yok dedem zengin, yok ölüler zengin, ölüler yani fakir olsan ne olur, zengin olsan ne olur?
Sen konuya hangi açıdan baktığına bağlı.
Ya ne alakası var kardeşim ya? Ne alakası var yani? Yani insan zengin de olsa ölüyor, fakir de olsa ölüyor. Yani orada zengin ayrı muamele mi görüyor yani?
Yani şimdi bu lafları söyleyen ben değilim. Bunu söyleyen bir öğretmen zaten.
Öğretmen de gerekirse yani görevden alırız. Onda problem yok da ama bu ithamlar çok ağır bir ithamlar, hoş bir ithamlar, Türk milletine yakışır bir ithamlar değil yani.
Tamam da bakın madem öyle öğretmenle konuşun bu konuyu. Siz nasıl böyle bir ithamda bulunabiliyorsunuz? Siz bir eğiticisiniz. Siz böyle bir ithamda bulunamazsınız.
Öğretmeni tanımıyorum ama Milli Eğitim Müdürünü şimdi ararım, ben bu olayı öğrenirim yani.
Tamam, benim yaptığım kötü bir şey ne burada? Onu bana anlatın.
Fakirlikten bahsetmişsiniz, yok dedem zengin.
Ben fakirlikten falan bahsetmedim. Bakın orada bir yanlış anlaşılmanız var. Hala da aynı şeyi söylüyorsunuz. Okuyup dinlerseniz haberi anlarsınız.
Yani böyle yani bak güzel kardeşim yani sen de bir işçisin, emekçisin, paran olabilir, herkesin parası var. O zaman benim dayımın parası var, o zaman ben herkesin ne zengin yani, benim ne hakkım var?
Kimse bak onu yapan ben değilim işte. Onu yapan karşı taraf. Sen dinle. Bak haberi dinle, oku, karşı tarafı bir dinle. Ondan sonra bana kalk de ki bununla ilgili sen böyle söylemişsin de onu anlayayım. Ama ben öyle bir şey demedim.
Hayır yani tamam öğretmen de haksız olabilir.
Onu diyen karşı taraf zaten.
Ben o konuyu bilmiyorum. Kimin haklı kimin haksız olduğunu konuyu da bilmiyorum açıkçası.
O zaman bana haksızlık yapamazsın.
Ama haksızlık diyorsun da ama fakir yok şöyle zengin böyle yok dedem de zengin dedem de zengin.
Bakın onları ben demiyorum işte. Sen kimin dediğine git bak, ondan sonra beni ara. Tamam, şu anda işim var, müsait değilim.
Haberleşiriz yani.
Görüşürüz.